Yabancılarla dolu bir odaya girdiğinizde o anı bilirsiniz, değil mi? Hani kalp atışlarınız hızlanır, avuçlarınız terlemeye başlar ve aklınızdan tek bir soru geçer. Şimdi ne diyeceğim? Peki size her sosyal durumu bir profesyonel gibi yönetmenizi sağlayacak basit ama çok etkili bir oyun kitabı olduğunu söylesem? Hadi bu kitabın sayfalarını beraber aralayalım. Bugün bir sosyal etkileşimi en başından sonuna kadar adım adım ele alacağız. Odaya girdiğiniz o ilk sessiz andan başlıyoruz. Sonra sohbet etme sanatına dalıyoruz. Oradan unutulmaz bir izlenim bırakmanın sırlarına ve son olarak da bir sonraki hamlenizin ne olacağına bakıyoruz.
Çoğumuz sosyal becerilerin doğuştan geldiğini düşünürüz. Yani ya o ışık sizde vardır ya da yoktur. Ama bu hiç de doğru değil. Aslında sosyal beceriler tıpkı bir spor takımının kullandığı taktikler gibi tamamen öğrenilebilir, üzerinde çalışılabilir ve zamanla ustalaşabileceğiniz tekniklerdir.
Daha ağzınızı açıp tek bir kelime bile etmeden çok önce vücudunuz sizin adınıza konuşmaya başlar. İşte o ilk birkaç saniye var ya, karşınızdaki kişinin sizin hakkınızda ne düşüneceğinin temelini tam olarak o an atar.
Kendinize güvenli bir duruş için size harika bir tüyo. Dişlerinizle asılı kalma tekniği. Bir an için sanki dişlerinizle bir şeyi ısırıp kendinizi yukarı doğru çekiyormuş gibi hayal edin. Sadece bu küçücük hayal bile omuzlarınızı geriye, başınızı dik bir konuma getirir ve size anında kendinden emin bir hava katar.
Duruş tamam, sıradaki gelsin. Gülümseme. Ama durun, aklınıza gelen o hızlı, anlık gülümsemeden bahsetmiyorum. Çoğumuzun gözden kaçırdığı bir detay var. Bir gülümsemenin kendisinden çok zamanlaması ve kalitesi önemlidir. Çok daha etkili bir yolu var. Buna yayılan gülümseme diyoruz. Olay şu, karşınızdaki kişiye bakın, gözlerinin içine bir saniye kadar odaklanın ve sonra yavaşça sıcak bir gülümsemenin yüzünüze yayılmasına izin verin. İşte bu, o gülümsemenin sadece o kişiye özel ve ne kadar içten olduğunu hissettirir.
Bakın, yeni CEO olmuş Missy'ye babası tam olarak bu tavsiyeyi vermiş. Demiş ki, herkesi gördüğün an gülümsemen samimiyetsiz durabilir. Missy babasının bu tavsiyesini dinleyip daha yavaş, daha özel gülümsemeye başlayınca hem otoritesi hem de samimiyeti inanılmaz artmış. Kariyerinde yarattığı farkı bir düşünün.
Ve son olarak sessiz tanıtımın en güçlü silahlarından biri gözler. Teknik şu, yapışkan gözler. Yani normalde bakışınızı çekeceğinizden sadece bir saniye daha uzun süre göz temasını sürdürün. O küçücük bir saniyelik gecikme var ya, karşınızdaki kişiye seni gerçekten dinliyorum, sana değer veriyorum demenin en etkili yolu işte bu.
Tamam, sözsüz ipuçları cepte. Odaya girdik, duruşumuz harika, gülümsememiz yerinde ama şimdi ne olacak? İşte en büyük engele, yani anlamlı bir sohbeti başlatma ve devam ettirme sanatına geliyoruz. Ah, o meşhur small talk, yani ayaküstü sohbet. Yalnız değilsiniz. En başarılı insanlar bile bazen tanımadıkları insanlarla dolu bir odada ne diyeceklerini bilemezler. Ama merak etmeyin, bunun da çok basit bir çözümü var. İşte size altın bir kural. Asla çıplak şehir tekniği. Biri size nerelisiniz diye sorduğunda sadece şehir adını söyleyip bırakmayın. Cevabınıza küçücük bir yem ekleyin. Bakın, ilk cevap sohbeti bitirir. Ama ikincisi, karşınızdakine tutunacak bir sürü dal verir ve sohbetin akıp gitmesini sağlar. Şimdi de sohbeti asla ölüme terk etmeyecek, basit ama inanılmaz güçlü bir araç geliyor. Papağanlık tekniği. Evet, yanlış duymadınız. Papağanlık.
Şöyle bir olay yaşanmış. Yazar bir taksideyken şoför tiyatroya gittiğini söylemiş. Yazar ne yapmış biliyor musunuz? Sadece şoförün son birkaç kelimesini soru şeklinde tekrar etmiş. Tiyatro mu? Harika bir oyun mu?
Peki sonuç ne olmuş? Bu basit tekrarlar sayesinde taksici yarım saat boyunca oyunun konusunu, müziklerini, her şeyini büyük bir hevesle anlatmış. Yazar neredeyse hiç konuşmamış ama taksici muhtemelen hayatının en iyi sohbetlerinden birini yaptığını düşünmüştür. Sadece son kelimeleri tekrarlamak topu karşıya atar ve onları konuşturur. Bu kadar basit. Harika bir sohbet ettik, her şey yolunda gitti. Ama şimdi ayrılma vakti. İşte burası insanların sizi nasıl hatırlayacağını belirleyen en kritik anlardan biri. Vedalaşma. Hepimiz iltifat almayı severiz, değil mi? Ama öyle genel geçer övgülerin ötesine geçen, gerçekten insanın ruhuna dokunan bir iltifat tekniği var. Çünkü insanların kendileriyle ilgili en çok değer verdikleri şeyi bulup onu övmekten daha güçlü bir şey yoktur. Adı biraz ilginç gelebilir. Mezar taşı oyunu. Ama inanın bana, inanılmaz etkili. Önce sohbetin bir yerinde karşınızdaki kişiye kendisiyle ilgili en çok neye değer verdiğini sorun. Diyelim ki arkadaşınız esprili biri olarak hatırlanmak istediğini söyledi. Cevabını dikkatle dinleyin ve doğru anı bekleyin. Haftalar sonra bile olabilir. Bir sonraki görüşmenizde ona, "Seninle vakit geçirmeye bayılıyorum, insanları güldürmek konusunda gerçekten çok özel bir yeteneğin var" deyin. Bu, o kişinin duyabileceği en samimi ve unutulmaz iltifat olacak. İşte bu kadar. Artık elinizde inanılmaz güçlü bir sosyal oyun kitabı var. Ama tabii ki bu kitabı rafta tozlanmaya bırakmayacağız, değil mi? Şimdi bu bilgileri alıp gerçek dünyaya taşıma zamanı. Şöyle hızlıca bir özet geçelim. Yavaşça yayılan gülümseme, konuşmayı sürdürmek için papağanlık, unutulmaz iltifatlar için mezar taşı oyunu ve kendinden emin bir başlangıç için dişlerinizle asılı kalma duruşu. İşte bu dört basit hamle girdiğiniz her ortamda oyunun kurallarını sizin lehinize çevirebilir.
Unutmayın, bilgi tek başına bir işe yaramaz. Onu eyleme dönüştürmek gerekir. Bu yüzden şimdi top sizde. Bu oyun kitabından hangi hamle size işte bu benim dedirtti? İlk fırsatta hangisini denemeyi düşünüyorsunuz? Unutmayın, her bir tanışma daha anlamlı bağlar kurmak için birer fırsattır. Deneyimlerinizi ve hangisinin işe yaradığını bizimle paylaşmayı unutmayın.